Ne haber Neslihan?
İyiyim, teşekkür ederim sayenizde.
<laughs>
Daha da iyi olacağız inşallah.
Canım süper. Neslihan, şu seninle yaşadığımız süreci bir anlatsana. Bu kıkırdak hasarların oldu, kök hücre tedavisi yaptık, ameliyat ettik falan. Bu süreçte neler yaşadın, nasıldın, şimdi nasılız? Bir anlat da bir öğrenelim ya.
Ee, şimdi en başta gerçekten sağ dizimde büyük bir problemim vardı. Ee, bunu e, göze alarak e, devam ettim.
İlk gelişini hatırlıyorum.
Aynen, devam ettim ama baktım olacak gibi değil. Araştırmalarım sonucu sizi buldum hastanede en başta. Ve size güvendim, inandım. Size e, başarılı bir operasyon getirttiniz bana. Kök hücre de uyguladınız aynı zamanda artroskopi ile beraber.
Kıkırdaklarımıza tamir yaptık.
Aynen. Daha sonra e, iyi geldi ve P R P'ye devam ettik. P R P ile birlikte ayağa kalktım. Rahat hareket edebiliyorum. E, daha fazla yürüyüşler yapabiliyorum. Daha sağlıklı, daha sağlam hissediyorum kendimi.
Ve son M R'ımız süper.
Ve son önerimimiz, ay, o şey, e, bir aksilik daha yaşadım hatta ameliyattan sonra bir düşme süreci yaşadım, kıkırdak çökmesi yaşadım, e, ödem yaşadım.
Süper. Ha, düştün, evet. Onu geri döndürmek için uğraştık ama başardık.
Aynen, aynen. Her şey şimdi çok iyi gidiyor Serhan Bey sayesinde.
İyi, süper.
Sağlıklı olduğumu, evet, aynen.
Daha da iyi olacağız. Neslihan benim süper hastalarımdan birisi. Bir dediğimi iki etmez. Kontrollerine zamanında gelir, egzersizlerini yapar, kilo ver derim verir, hepsini yapar.